Allah'ım, muhakkak olan ihtiyacımızın şuuruyla itizarda bulunuyor ve günahlarımızdan nedamet duyup bağışlanma talebiyle kapının tokmağına dokunuyoruz. İsteyeceklerimizi senden istemeyi bize emreden sensin Allah'ım. İşte kalplerimiz inkisar içinde sana münacaatta bulunuyor. Gönül gözlerimiz ihtiyaç tezkerelerini sunup lütfedeceğin ihsanlarını gözlüyor. Kudretinin lütuflarıyla zillet ve inkisarımızı sen tamir buyur Allah'ım. Her çeşit kötülükten, kötülükte ısrar etmekten bizi uzak tut. Bizi hayra kilitlenmiş azim sahibi kullarının yolundan ayırma. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e aleyhissalatu vesselam, tertemiz ehline selat ve selam eyle. Ey dostlarını yükselme rampalarıyla seçkinlerden seçkin kılıp önlerden daha önde tutan, ahu enin ve iştiyak kanatlarıyla onları yükselttikçe yükselten, onları rehber ve güzel ahlak minderine oturtan, kalküllerinin üzerine afaf bulutlarından yağdıran, marifet güneşlerinin envarını kalpleri üzerinde tıpkı güneşin parıldaması gibi parlatan, gözlerinin önündeki zulmet perdelerini kaldıran, her zaman hakkı gösteren kalp ibreleri, azim ve itminan dolu gönülleri ve yüce himmetleriyle onları huzuruyla şerefyap kılan Allah'ım, bizim ve bütün beşerin efendisi Hazreti Muhammed'e aleyhissalatu vesselam selat ve selam eyle. Allah'ım, bizi sana yaklaştıracak salih amellerle tanıştır. Senden uzaklaştıracak tavır ve davranışlara karşı bizi hep kapalı tut. Sana ihtiyacımızı gönüllerimize duyurmak suretiyle bizi ina buyur. Kendimizi haşa senden müstağni görmek gibi bir cürümle bizi gerçek mahrumiyetin zindanlarına mahkum etme. Kerem buyur ve bizi amellerimizde samimiyet ve ihlasa ulaştır.
Külli iradenle tecelli buyurup bizleri sadece senden yardım isteyen kulların eyle. Allah'ım, ehli makamın makamı, ashab-ı halinin hali, hürmet sahiplerinin hürmeti, hakkı için, hepsinden öte, hakkında biz seni sadrına inşirak vermedik mi buyurduğun, insanlığın iftihar tablosu aşkına, onun sadrını genişlettiğin gibi, hidayet ve iman nimetleriyle bizim vicdanımızı da genişlet. O nebiler serverinin işlerini kolaylaştırdığın gibi bizim işlerimizi de kolaylaştır. Sana kullukta bize kolay bir yol bahşet. Bizi gaflet halimizde ansızın derdest edip muahazeye tabi tutma. Sana tam bir teveccühle yönelebilmemiz için bize mühlet ver ve bu mühlet süresince bizi kurbu huzuruna yaklaştıracak ve rızana vesile olacak güzel amellerde istihdam buyur. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e aleyhissalatu vesselam ve aile efradına selat ve selam eyle. Allah'ım, lisanlarımızı zikrinle coştur. Kalplerimizi masiva kirlerinden arındır. Ruhlarımızı kurbunun nesim ve esintileriyle ferahlat. Sırlarımızı muhabbetinle doldur. Vicdanlarımızı ve kalplerimizi kullarına iyilik düşüncesiyle sarıp sarmala. Nefislerimizi ilminle buluştur. Sadru sinelerimizi sana tazimle doldur. Bizi bütün benliğimizle sana teveccühe muvaffak kıl. Sırlarımızı, latife-i Rabbaniyemizi seninle güzelleştir.
Bizi sefa veren, duru şeyleri alan, keder veren, bulanık şeyleri terk eden, verdiğin afiyetin kadru kıymetini bilen, o büyük nimet karşısında hep şükürle metafizik gerilime geçen, kefil olarak senden razı olan, seni en güzel vekil bilip, tevekkül ile işlerini sana havale eden kullarından eyle. Azametin karşısında hakkıyla tazimde bulunmaya bizi muvaffak kıl. Bizi vec-i kerimine nazar lezzetiyle rızıklandır. Ey celal ve ikram sahibi Allah'ım! Senin şanın yüce ve uludur. Ey kendisinden başka hiçbir ilah bulunmayan Rabbim! Sen sübhansın. Bütün noksanlardan münezzeh. Bütün kemalat ile muttasıfsın. Senden başka bir ilah bulunmadığına, senin şerik ve ortağın olmadığına ve Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam Efendimizin senin kulun ve Resulün olduğuna şehadet ederiz. Kabul buyur ya Rabbi. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.